Anabolik ve Sarmslarla ilgili kısa notlar. Anapolon, Danabol gibi östrojenden güç alan anaboliklerle Masteron, Proviron gibi antiöstrojen anabolikler aynı kür içinde kullanılmaz. Kür içinde yüksek testosteron aldığınızdan dolayı hipofiz bezi LH ve FSH hormonlarını tetikleyemeyeceği için anaboliklerle birlikte klomen kullanımı doğru değildir ve işe yaramaz arkadaşlar. Klomen kür sonunda PCT yaparken kullanılmalıdır. Çok uzun kürlerde kür içinde Pregnil kullanımı faydalı olabilir arkadaşlar. Pregnil, FSH ve LH hormonlarını taklit ederek vücudu tekrar doğal testosteron üretimine teşvik edebilir. Uzun kürlerde haftalık Pregnil dozajı 500 ile 750 ünite arasındadır. Enjeksiyon anabolikler tablet anaboliklere göre daha kalıcıdır arkadaşlar. Oral anabolikler vücutta daha az etki verirler. Bu yüzden kür içinde ilk 4-6 hafta arası oral tabletler eklenebilir. Özellikle hormon tahlilinde karaciğer ve böbrek fonksiyonlarınız çok yüksekse kullandığınız ilaç yeterli çalışmayacaktır arkadaşlar. Bu yüzden kür yaparken çok yüksek dozaj ilaçlar kullanılmamalı, karaciğer ve böbrek fonksiyonları fırlatılmamalıdır.